Merhaba. Ticaret Bakanlığı taşınmaz ticareti hakkındaki yönetmelikte değişiklik yaptı. 14 Mayıs 2024 tarihli resmi gazetede yapılan değişiklikle ilk defa emlak ofisi açmak isteyenler için staj şartı kaldırıldı. Önceki taşınmaz ticareti hakkındaki yönetmelikte lise mezunları için 12 ay, fakülte mezunları için 6 aylık staj şartı vardı. Şimdi vergi kaydı bulunanlar, oda kaydı bulunanlar ve seviye 5 belgesi bulunanlar bakanlığa başvurarak doğrudan emlak ofisi açabilecekler. Bu gibi özelliklere sahip insanların 1 Ocak 2025 tarihine kadar ofis açmalarına geçici olarak izin verildi. Bu tarihten sonra bakanlık isterse bunu uzatabilir veya bu şekilde de bırakabilir. Uygulamanın memleketimize hayırlı olmasını diliyorum. Good Invest Gayrimenkul Danışmanı Ahmet Memiş. İyi günler.